Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda yaklaşık on, on üç on dört ay önce şu Asomatech marka, e, gördüğünüz gibi U S B ve U S B tip C şarj standını almıştım. Bu şarj standı arkadaşlar on beş ay gibi sürede bozuldu. Artık çalışmıyor. Onun yerine bu sefer Amazon'dan aldığım ürünü size göstereceğim. Yani on beş ay gibi kısa sürede bu ürün bozuldu arkadaşlar. Bunun da zaten inceleme videosu kanalımda vardı. Şimdi gelelim Amazon'dan aldığımız ürüne. AliExpress'ten aldığımız için zaten pek para iadesi falan filan, garanti falan, bunlar çok zor işler. Amazon'dan almış olsaydım onu geri gönderir, yenisini alırdım. Şimdi bunu Amazon'dan aldım arkadaşlar. Şöyle ürünü birlikte açalım. Şöyle bir adet kablosuyla beraber geliyor. Kutusundan çıkartıyoruz. Fazla bir içerik yok. O yüzden çok kısa bir video olacak. Sadece kutu açılışı olarak, e, inceleyeceğiz bunu. yüz seksen watt güce sahip ve çıkışlarını birlikte görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, bir, iki, iki adet hızlı U S B tip C çıkışı var. Üçüncü tip C çıkışı gene var ama bu bunlar kadar hızlı değil. Bunlar altmış watt tek başına verebiliyorken üç adet gördüğünüz gibi U S B A girişi var, çıkışı var. Gördüğünüz gibi şu ikisi hızlı olsa gerek. Bu da normal bir U S B tip A çıkışı. Şurada da arkadaşlar anlık voltaj değerini görebilmeniz için bir ekran var. Bu ürünlerin ekransız olanları çok daha uygun fiyata var ama ben ne kadar, e, güçte şarj ettiğini görebilmek için sürekli ekranlı modelini istiyorum. O yüzden bunu aldım. Yoksa çok daha ucuza, çok daha yüksek wattı destekleyen, şöyle gördüğünüz gibi yüz seksen watt, gördüğünüz gibi yüz seksen watt GaN iki Charge Station diye geçiyor. Ekransız olan modelleri dediğim gibi çok daha uygun fiyata ve çok daha yüksek wattlara alabilirsiniz. Ama hem ekranlı hem de yüksek watt bulmak biraz zor ve biraz daha pahalı. Bu şekilde bir ürün. Bakalım bunu da kullanacağız. Bu ne kadar dayanacak hep birlikte göreceğiz. Böyle bir ürün. Umarım bu videoda faydalı bir video olmuştur. Kısa bir video olsun istedim. Sormak istedikleriniz olursa bu ürünle alakalı sizle bilgileri paylaşırım. Ve linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Amazon ürünü. Bu da bozulan AliExpress'ten aldığım Asomatech marka AliExpress ürünü. Zaten ikisi de Çin malı ama Amazon desteğiyle gelen bir ürün her zaman daha avantajlıdır. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine iyi bak, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.